Süper Lig'in 20. haftasında Kayserispor'u ağırlayan Galatasaray, rakibini farklı mağlup etti ve liderliğini sürdürdü. Trendyol Süper Lig'in 20. haftasında Galatasaray ile Zecorner Kayserispor karşı karşıya geldi. RAMS Park'ta oynanan müsabaka, ev sahibi ekibin 4-0'lık üstünlüğüyle sonuçlandı. Sarı Kırmızılılara galibiyeti getiren golleri 7. dakikada Opoku, K. K., 25. dakikada penaltıdan Victor Osimhen, 60. dakikada Gabriel Sara ve 90+4 dakikada penaltıdan Mauro Icardi kaydetti. Bu skorun ardından üst üste ikinci kez kazanan Galatasaray, puanını 49'a yükseltti ve liderliğini sürdürdü. Üst üste üçüncü kez yenilen Kayserispor ise 15 puanla 17. basamakta yer aldı. Galatasaray, gelecek hafta Rizespor deplasmanına çıkacak. Kayserispor ise Kocaelispor'u ağırlayacak. Galatasaraylı Osimhen ile Kayserispor kalecisi Bilal'in mücadelesi. Öne çıkan dakikalar, Galatasaray 4-0 Kayserispor, 7 ilk tehlike Kayserispor'dan. Sol kanattan gelişen atakta Benes'in pasıyla ters kanatta topla buluşan ve ceza sahasına girmeden şutunu çeken Furkan Soyalp'in vuruşunu kaleci Uğurcan kurtardı. 7 gol, Galatasaray 1-0 önde. Sarı Kırmızılıların sağ kanattan geliştirdiği atakta Yunus Akgün'ün ceza sahasına ortasını yapan Yunus'un topuna ters bir vuruş yapan Opoku, Meşin yuvarlağı kendi ağlarına gönderdi.